Patchwork aileleri konuşacağız. Hani patchwork var ya, yatak örtüleri böyle parça parça parçadır ve onlar sonra bir araya gelirler ve bir şey olurlar, işlevsel bir şey olurlar. Patchwork aile şöyle, ikinci evlilikler ve aslında evlenen ikinci evliliği olan en az bir kişiye ihtiyacımız ve çocuklara ihtiyacımız var patchwork aile diyebilmek için. İkinci evlilik, patchwork ailelerin aslında çeşit çeşit şeması var. Belki biraz önce bundan bahsetmek lazım. Çocukları olan çiftlerin ikinci evliliğini yapması, ortak çocukları olması ya da olmaması hali ya da birinin çocuğu olması, diğer çiftin, kadın ya da adamın çocuksuz olması, çeşit çeşit şeması var. Şimdi burada aslında bir kenardan ikinci evlilikler ve eşin çocuklarıyla kurulan ilişkiden de bahsedeceğiz. Aynı zamanda bizim çocuk, çocuğumuz olabilir ve hayatımızdaki insanın onlarla kurduğu ilişkiden de bahsedeceğiz. Bir kere bu gayet zor bir şemadır. Bunun altını çizmek lazım. Çünkü aslında o aileyle ilgili bildiğimiz bizim işte anne baba ve çocuklardan oluşan toplumun en küçük birimi, hayat bilgisi, birinci sınıf. E, fakat tabii aile tarifi yıllar içerisinde iddialı şekilde değişti ve dönüştü. Bu tariflerden bir tanesi bu. Şimdi biz hani boşandık, çocuğumuz var ve biriyle evlendik. İlk bundan bahsedeceğim ve onun da çocuğu var. Burada e, belki altı en çok çizilmesi gereken hallerden biri şu. Eşimizin çocuğuyla ilişki kurar iken biz ne olarak, kim olarak kuracağız? Yani o evin annesi miyiz? Yoksa babasının karısı ve onun yeni tanıştığı bir abla ya da ahbap mıyız? Kesin olarak babasının yeni karısı, abla ve ahbabız. Eğitim veren değiliz, terbiye veren değiliz, anne hiç değiliz. Annelik tamamen ayrı bir hikaye. Orada iyi polisiz. Altını kalın bir biçimde çizmek gerekiyor. Yani aslında biz bayağı hüsnü niyetle doğruyu göstermek isteyebiliriz. O hayatımıza yeni girmiş olan kız ya da erkek çocuğuna. Ama e, pozisyonumuzun buna izin verme şansı yoktur. Ta ki o kız ya da erkek çocuğuyla ayrı, yakın ve güvenli bir ilişki kurana kadar. Çünkü o çocuk için biz onun hayatına yeni girmiş olan, babasının hayatında olan, bir şekliyle annesinin yerini doldurmuş gözüken kişiyiz. Ve ilişki kurulması zor olanız zaten. Burada esnemekle mükellef olan çocuk değildir. Bunun altını çizmek gerekiyor. Yani çocuklar orada hırtlaşabilirler, hatta hoyratlaşabilirler. Fakat biz itinayla iyi polis olarak orada konuşlanmaya devam etmekle mükellefiz.
Ee, bizim çocuğumuzla kurulan ilişkide de bütün bunları beklemekle mükellefiz aynı zamanda, bir bu. İki, tabii burada bir sürü soru geliyor. İşte bir çocuklu bir adam, iki çocuklu bir kadın evleniyorlar. Bir de kendi çocukları oluyor. Patchwork aile iyice genişliyor, yani battaniye genişlemiş durumda. Ee, yani neye aile diyeceğizle ilgili sorular güncellenmeye başlıyor. Aslında çocuk, düşünüyorum ki burada ortak bir çocuk sahibi olma, o ezber olarak bildiğimiz aile şemasını daha kolaylaştırıyor. Çünkü kendilerini nasıl tanımlayacaklarını bilemeyen bu ilişkideki annenin çocukları ve babanın çocukları ortak bir payda buluyorlar. Bir kardeşleri oluyor. Neredeyse o aileden beklediğimiz ve bizim aile tanımımızda olan organik bağlar kuruluyor. Tırnak içi kan bağları biri vesilesiyle yeni doğan çocuk vasıtasıyla kuruluyor. Bu işi biraz daha kolaylaştırıyor diye düşünüyorum. Ee, burada nerede dert var? Şimdi boşanma sonrası ikinci evliliklerde sıklıkla çocuklar annelerin yanında. Ee, babaların, babalar ise hafta sonları sıklıkla çocuklarını görüyor. Burada tabii böyle bir takım dertler ortaya çıkıyor. Yani baba, e, yeni ailenin adamı kendi çocuklarıyla hafta sonu görüşüyor ama karısının çocuklarıyla mütemadiyen yaşıyor. Dolayısıyla kendi çocukları burada ruhsal olarak sıkıntı çekebilir. Yani bunların hepsinin ufukta olduğunu, aslında yakınlaşa yakınlaşa ve güven hissede hissede aşılacağını bilmemiz gerekiyor. Burada böyle bir yola çıkan e, erişkin iki insanın, yani bir kadın ve adamın kesinlikle yüksek maharetli olması gerekiyor. Ee, yani ben ebeveyn olmanın hikayeyi kolaylaştırdığını düşünüyorum. Yani bir çocuk ile tanışmanın bir başka çocukla kurulan ilişki açısından da mühim bir deneyim olduğunu düşünüyorum. Ve aslında en zor patchwork aile paketinin de çocuksuz bir kadın ya da adamın çocuklu bir kadın ya da adamla evlenmesi olduğunu düşünüyorum. Orada aslında çocuklarla çok tanışmamış olan biri var. Velev ki e, boşanmış bir beyefendi var, bir tane çocuğu var, iki tane çocuğu var ve bir hanımefendiyle evleniyor. Onun çocuğu yok. Sonra bir ortak çocukları oluyor. Şimdi burada tabii hanımefendi şöyle bir soru soruyor. Bizim çekirdek ailemiz ne diyor? Yani mesela biz hiç üç kişilik seyahat yapmayacak mıyız diyor. Hani bizim çocuklarla seyahat dediğimiz hep senin de çocuklarınla olan seyahat mi diyor. Evet, bunun cevabı. Yani oradaki aile paketi beş kişilik bir ailedir. Anne olmak, altının kazını çizin, yani biyolojik olarak doğurmadığınız ve fakat hayatınızda olan çocuklarla kurduğunuz ilişkideki pozisyonunuz annelik değil. Ahbaplık, ablalık, yakın ilişki, e, sıklıkla annesi olan ve aslında o annelikle ilgili doyumunu oradan yaşayan ve yaşaması gereken çocuklardan bahsediyoruz. Buralarda da olay çok karışabiliyor. Çünkü aslında o annelik ya da babalık yapma hevesiyle daha sıkıntılı ve sert ilişkiler yaşayabiliyoruz. Çocuk zaten kızgın ve gergin bir yanıyla, çünkü Onun hayatı da dağılmış. O da başka bir aile paketinin içine monte oluyor ya da olmaya çalışıyor. O yüzden e, kurulan ilişkiler kısmı çok önemli fakat bu ebeveynlik değil. Bambaşka bir hikaye. Çünkü bunun altını çizdiğimizde aslında devamındaki şemada çok doğru kurulmuş oluyor diye düşünüyorum ben. Ee, çok kolay bir patern değil patchwork aile. Böyle biraz oya gibi işlenmesi gereken, erişkin olanların kişiselleştirmesinin az olması gereken, hani çocuk bana kötü davranıyor, selam bile vermiyor'nun hiç dikkate alınmayacağı ve aslında uyumlanmakla ilgili epey e, o çocukların desteklenmesi gereken bir aile sistemidir. Çokça şefkat ve ihtimam ister.